Hiç İzmir'de bulunmadınız yani. Ha, tamam beyefendi, niye kızıyorsunuz? Ha, bir soru sordum sadece. Aa, kapattı.
Ne dedi?
Ha, bir şey demedi. Dalga mı geçiyorsunuz dedi, kapattı.
Ama neyse boş ver. Gel bir de şu Cem Ergun'u arayalım bari.
Hadi ara.
İyi günler, C T R Holding.
Aa, merhaba, ben Cem Ergun'la görüşecektim.
Kim arıyordu efendim?
Ben kendisiyle röportaj yapmak için rahatsız etmiştim sizi.
Kusura bakmayın hanımefendi ama şu anda Cem Bey müsait değil. Telefonunuzu bırakırsanız biz size döneriz.
Ay, yok hayır tamam, ben kendisine ulaşırım bir şekilde. Teşekkür ederim, iyi günler. Meşgulmüş.
E, adresi falan alsaydım bari.
Ay öyle bir fırsat mı verdi kadın ya? Bir dakika bir dakika. Kadın C T R Holding ne bir şey dedi.
C T R ne? C T R Holding.
Yaz yaz yaz. E biz bunu girip internetten baksak ya.
Abi süpersin ya. Evet hadi yürü.
Hadi kalk. Ay. Su. Biz boşuna geldik galiba.
Ya buraya kadar geldik. Yani ne kaybederiz ki, bir deneyelim şansımızı.
Ay, iyi peki o zaman.
E, hadi yürü. İyi günler.
İyi günler.
Ee, biz Cem Ergun'la görüşmek istiyorduk.
Randevunuz var mıydı?
Yok ama çok mühim bir şey konuşacaktık kendisiyle.
Aa, üzgünüm ama randevunuz olmadan mümkün değil, görüşemezsiniz.
Hadi ya. Peki e, biz burada beklesek, işi bitince bir beş dakika görüşsek olmaz mı?
Maalesef mümkün değil. Ah. Efendim anne. Efendim. İşteyim, söyle. Hı hı. Ay yok hayır. Bugün mümkün değil, erken çıkamamıştım.
Tüh be.
Ya bu adama da ulaşmak amma zormuş.
Ya, hakikaten ya.
Buyurun. Randevunuz mu vardı Cem Bey'le?
Evet.
Hayır.
Yani benim var, arkadaşın yok.
İsim neydi?
Mine Seven.
Mine Hanım. Burada isminiz görünmüyor.
Aa, nasıl olur hanımefendi? Yani ben aylar öncesinden zaten almıştım bu randevuyu.
Evet doğru söylüyor. Kendisi ta Almanya'dan geldi bu randevu için. Ne olur rica edeceğim, bir daha bakın.
Ee, peki o zaman bir saniye.
İyi ben aşağıda bekliyorum, sen git tamam.
Efendim bir misafiriniz var.
Kimmiş?
Mine Hanım bir ay önce randevu almışlar ama kayıtlarda yok. Meşgulseniz almayayım.
Yo, gelsin bakalım ne istiyormuş.
Buyurun lütfen.
Evet.
Ee, ben ben anket için gelmiştim de yani çok uzun sürmeyecek. Beş dakika falan söz.
Otur bakalım.
Ee, başlayalım isterseniz.
Küçük hanım bu ne acele? Bir şey içer misiniz?
Ee, ben o zaman bir kahve alayım. Ee, başlayalım artık. Ben sizin fazla zamanınızı almak istemem.
Başlayalım bakalım.
Yalnız içinde biraz özel sorular var. Yani cevap vermek zorunda değilsiniz tabii ama verseniz iyi olur.
Peki.
Ee, kaç yaşındasınız?
kırk sekiz.
Doğum yeriniz?
İstanbul.
Aslen nerelisiniz? Yani mesela ben Berlinliyim ama aslen İzmirliyim.
Ha öyle mi? Ben de.
Ee, peki orada bulundunuz mu hiç?
Ha, evet, kısa bir süre bulundum.
E, peki İzmir derken merkezinden mi?
Ee, hayır, Urla.
Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında orada mıydınız? Yani Urla'da?
Olabilir. Hatırlamıyorum.
Hı. Peki yurt dışında bulundunuz mu? Yani muhakkak bulunmuşsunuzdur tabii ama ne bileyim ben işte Almanya, Fransa, hani eğitim için falan.
Nasıl bir anket bu böyle? Sorular biraz garipti.
Ee, şey bu kişisel sorular var. Buyurun bakın.
Yok yok tamam, göstermenize gerek yok.
Fransa'da kalmıştık en son.
Ee, evet bulundum. Ee, Sorbonne'da okudum.
A- affedersiniz, çok özür dilerim ben.
Elinde iz kaldı. Naylon mu yapışmış ne?
İyi misin sen?
Ben affedersiniz çok rahat, rahatsız ettim ben sizi. Benim gitmem gerek. İyi günler.
Ha Mine ne oldu? Konuştunuz mu?
Su. Bulduk onu.
Şaka yapıyorsun.
Aa.
Ee sordu mu soruları?
Bütün soruları sordum. İzmirliymiş, ara sıra Urla'ya gidermiş, Fransa'da okumuş.
Eline yara izi var mıydı?
Var.
Ya inanmıyorum, bulduk yani.
Bulduk.
Kızım var ya, bu baban acayip zenginmiş. Yani turizmden tut, ithalat, ihracata kadar bir sürü şirketin ortağıymış. Ayrıca bir sürü şirkete danışmanlık falan yapıyormuş. Oh, vallahi zengin oldun sen de.
Ya saçmalama Su. Ne alakası var ya?
Aman canım, sen de şakadan hiç anlamıyorsun Mine.
O kadar karışık bir durumdayım ki. Yani artık ne düşüneceğimi bilmiyorum.
E, kolay değil tabii.
Yani evet babamla tanıştım ama İnsanlar babayla tanışmazlar ki. Babalarıyla büyürler.
Peki kızgın mısın ona?
Yo, yani niye kızayım ki?
Ne bileyim, anneni bırakmış falan.
Belki adamın haberi yoktur. Yani annemin hamile olduğunu falan bilmiyordur belki.
O da doğru. E peki ne yapacaksın? Tekrar konuşacak mısın?
Bilmem ki. Konuşsam ne olacak? Merhaba, yani siz beni tanımıyorsunuz ama ben sizin kızınızım. Yok artık yani. Niye inansın ki böyle bir şeye Su? Ya belki bir çocuğu vardır, belki karısı vardır.
Vallahi doğru. Ben hiç öyle düşünmemiştim.
Kızlar, Mineciğim, bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa ne olur söyleyin bana yavrum. Hiç kızmayacağım, söz.
Yok anneanne.
Ama var belli be yavrum. Bak hem söylerseniz belki yardımcı olurum size. Hı? Kimseye söylemeyeceğim, aramızda kalacak.
Yani aslında var bir şey. Ama söyleyemem.
Ama neden be yavrum?
Ya anneanne şimdi söyleyemem. Tamam söz veriyorum. İlk sana söyleyeceğim. Ama şimdi değil.
Merak etme Ayşe teyze, korkacak bir şey yok. Zaten ben sürekli onunlayım.
Kötü bir şey mi? Bari onu söyleyin yavrum.
Yok anneanne vallahi kötü bir şey değil. Yani en azından öyle umuyoruz.